Zaman zaman depoladığımız enerjileri 220 volta yükseltmek isteriz. Mesela bir karavanımız vardır, 12 voltluk bir akümüz vardır ve 220 voltluk bir ocak çalıştırmamız gerekiyordur ya da bir buzdolabı çalıştırmamız gerekiyordur. Bu tip durumlarda kullandığımız cihazlara verdiğimiz isim invertör. Ben de bu videoda 2200 wattlık bir invertör incelemesi yapacağım. Hemen başlıyoruz. Bu tip sistemler genellikle güneş enerjisiyle aküyü şarj edip aküden de 220 volta yükseltilen yerlerde kullanılıyor. Mesela bahçeler, karavanlar ya da benim gibi kamp yapan insanlar tarafından kullanılıyor. Ben her kampa gittiğimde mutlaka 220 voltla çalışan bir sistemi kullanma ihtiyacı duyuyorum. Bu bazen dizüstü bilgisayar olabilir, bazen bir şeyin şarj aleti olabilir, bazen bir havya olabilir mesela. Mutlaka bir ihtiyaç oluyor. Tabii ben kampa giderken kendi yaptığım dronları da götürdüğüm için bazen kablo falan kopabiliyor. Havya da götürmem gerekebiliyor. Yoksa kampla havyanın ne alakası var demeyin. Şimdi kutunun içinden çıkanlara bakalım. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir tane böyle bir kağıt var. Ne işe yaradığı hakkında herhangi bir fikrim yok. Aküleri bağlamak için şöyle çok büyük bir krokodil var. Herhalde en büyük aküleri bile kaldırır. Şu kabloyu sanırım buraya vidalamak için başlıklar var. Herhangi bir şekilde lehim yapmaya falan gerek kalmadan, o da güzel bir özellik. Yine aynı şekilde araba çakmaklığını buraya bağlamak için de bir şey var. Bu kafalar orada da kullanılabiliyor. Şurada da fazladan vidalar var. Sanırım onlar da bunun diğer ucunu karavan gibi yerlerde bir yere sabitlemek için kullanılıyordur diye düşünüyorum. Ben bunları kullanmayacağım. Şu kablonun kalın olması çok hoşuma gitti. Çünkü bu bayağı güçlü. 2200 wattlık bir invertör. Kısaca ona da bir bakalım. Elime ilk aldığımda böyle ağır ve çok sağlam hissettiriyor. Alüminyum olduğu belli, bayağı soğuk şu an. Bu tarafta fan var ve 12 volt girişleri var. Diğer tarafta da universal bir priz var. Hem bizim kullandığımız 220 volt hem de Amerikan standartı olan 110 voltluk adaptörler, yani fişler buna girebiliyor. Bu da gayet güzel olmuş. Bunun dışında burada akü voltajını gösteren bir yer var ki aküyü de direkt buradan takip edebiliyoruz. Bu özelliğe de bayıldım. Açma kapama tuşu var. Aynı zamanda sesli uyarı verebiliyor. Akünün geriliminin düşmesi gibi durumlarda sesli uyarı da verebiliyor. Ve buradaki ledlerle de aynı zamanda görsel bir uyarı da verebiliyor. Bunun dışında bazı insanlar benim 24 voltluk aküm var diyebilir. Açıklamalar kısmında paylaştığım linkte 12 volt ve 24 volt seçenekleri var. Ben 24 volt aküyle çalışmadığım için 12 voltluğu tercih ettim. Yine aynı şekilde 7000 Watt'a kadar daha yüksek güçlerde 220 volt enerji üreten invertörler de yine aynı linkte var. Ben en düşüğünü ve 12 voltlusunu tercih ettim. Bana fazlasıyla yeter. 2200 Watt hiç az bir güç değil. Bununla UFO bile çalıştırılabilir. Yine arka tarafa baktığımızda da burada 4 tane vida deliği var. Bu da yine karavan gibi bir yerde kullanıyorsak Herhangi bir yüzeye sabitlemek için kullanılabilir. Gayet böyle sağlam, stabil bir şeye benziyor. Bir de çalıştırıp özelliklerine öyle bakalım. Yeterince güçlü bir akümüz ofisimizde olmadığı için güç kaynağı kullanacağız. Güç kaynağıyla teste geçmeden önce bu videonun sponsoru PCB'den bahsetmek istiyorum. Eğer PCB ihtiyacınız varsa 10 tanesini 5 dolara yüksek kalitede ürettirebileceğiniz PCB.com'u ziyaret etmenizi öneririm. Ben yıllardır kendileriyle çalışıyorum. PCB kalitelerinden ve hizmetlerinden son derece memnunum. Şimdi testlerle devam edelim. Normalde şöyle bir 12 voltluk aküyle de bu sistemi çalıştırabiliriz ama bu akü bayağı ölü olduğu için ben bununla uğraşmak istemiyorum. Çünkü birazdan biraz fazla yük de çekeceğiz. O yüzden onun yerine 12 volta ayarladığım bu güç kaynağını kullanacağız. 12 voltluk akülerin nominal değerleri 12 volttur. Normalde şarj olurken 14.4 volta kadar çıkarlar. O yüzden ben de 14.4 volta bu sistemi ayarlıyorum. Şimdi sisteme güç veriyorum. Bir ötme sesi duyduk ve 14.2 volt olarak sistem bana bunu gösteriyor. Şimdi bir 220 voltluk lamba takacağım. Bu tasarruflu bir lamba. 220 voltluk lambayı taktığımda gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Bu gerçekten düzgün bir 220 volt veriyor mu bize? Onu çıkarıp hemen ölçü aletimi bağlayacağım. Şu an 218 volt gösteriyor sistem bize. Gayet iyi çünkü normal bir prizi de ölçsek 220 voltu direkt görmemiz çok mümkün olmuyor. 225 volt, 215 volt gibi değerler görebiliriz. 218 volt gayet güzel bir değer. Şu an herhangi bir şey bağlı olmadığı için amper değerini göstermiyor. Maksimum amperi de göstermiyor. Watt da göstermiyor. Birazdan göreceğiz o değerleri. En önemlisi şu. Türkiye'deki elektrik 50 Hz'tir. Bu şu an 49 Hz ölçüyor. Yani demek ki bildiğimiz şebeke elektriğinden hiçbir farkı yok verdiği elektriğin. Buna biraz daha büyük bir ampul takıp test edeceğim şimdi. Biraz önceki küçüktü. Şu an 49 Hz görmeye devam ediyoruz. 219 voltu görüyoruz. 217 yazıyor. 218 yazıyor. Çok normaldir. Şu an 0.075 amper akım çekiyor. Maksimum çektiği akım da 0.080'miş. 10 wattlık bir güç tüketiyor şu an. 10.5 wattlık bir ampulmüş bu da. Şimdi biraz daha yüksek akım tüketen bir şey bağlayalım. Artık şeyden emin olduk, yani 220 voltu gayet güzel bir şekilde ürettiğinden emin olduk. Bu sistemi komple çıkarıyorum. Daha fazla enerji tüketen şu Dremel'i takacağım. Mesela diyelim ki karavanımız var ve bir şey delmemiz gerekiyor. 220 volta ihtiyacımız oldu. Şimdi bunu bağlıyorum ve buradan kademesini artırıyorum.
Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir ısınma da yok şu an. Hala buz gibi. Herhangi bir tarafında herhangi bir ısınma yok. Tabii ki bu 2200 Watt'a falan biz yaklaşmadık. Eğer çok daha yüksek mesela bir UFO çalıştırsaydık muhtemelen ısınacaktı ama şu haliyle ben sistemi çok beğendim. Denemek istediğim başka bir şey var. Şimdi akümüz her zaman 14 volt olacak diye bir şey yok. Diyelim ki güneş enerjisiyle besliyoruz ve güneş battı. Akümüzün de durumu zayıf. Ve diyelim ki 12 volta düştü gerilimimiz. Bir de o şartlar altında deneyeceğim. 11.95 tam dolu olmayan bir akü olarak değerlendirebiliriz bunu. Hala güzel bir şekilde çalıştırıyor. Diyelim ki akümüz iyice bitmeye başladı. Evet, 10 voltun altına geldiğinde öterek ve ışıklı uyarı vererek sistemi kapattı. Eğer sistem kendisini kapatmasaydı 10 voltun altına düştüğünde aküyü tamamen bitirebilirdi ve bu araba aküleri eğer bir defa tamamen biterse çok ciddi oranda içindeki kimyasallar bozuluyor ve bundan sonraki tam şarjları tutamıyorlar. Dolayısıyla böyle bir koruma özelliğinin olması gerçekten çok güzel. Tekrar gerilimi artıralım. Tekrar gerilimi artırdığında da otomatik olarak çalışmaya devam etti. Gerçekten ben bu özelliğini çok beğendim. Biraz önce yaptığım testlere ek olarak söylemek istediğim başka özellikler de var. %93 verimlilikle çalışıyormuş. Ben bunu test etmedim. %93 gerçekten gayet iyi bir verimlilik eğer gerçekten bunu yapabiliyorsa. Yine ek olarak yüksek akım koruması varmış. Yani daha fazla çok akım çekilirse kendisini korumaya alıyormuş. Böyle bir çip varmış içerisinde. Kısa devre koruması varmış. Bu tarafta yine bir kısa devre olduğunda kendisini kapatıp koruyormuş ki bu yangın çıkma ihtimalini falan da önler. Ama ben bunları tabii ki test etmeyeceğim. Böyle şeyler her zaman risklidir. Yüksek sıcaklıktan korumak için kendi üzerinde yine bir sıcaklık sensörü ve fanı var. Isındıkça fanla kendisini serinletiyormuş. Bu benim yaptığım testlerde fan çalışmadı. Çünkü aşırı fazla yüklenmedik buna. Yüksek ve düşük gerilim koruması varmış. Biz şu an düşük gerilimi test ettik. 10 voltun altına indiğinde kendini kapatıyordu aküyü bitirmemek için. Çok süper bir özellik. Ama 15-20 volta falan çıktığımızda kendisini kapatıyor mu onu test etmedim. Bu tip şeyleri test etmeyi çok sevmiyorum. Başımıza geldiğinde Test etmiş oluruz. Konuyu toparlayacak olursak ben ürünü gayet beğendim. Çünkü hem malzeme kalitesi çok iyi, hem 220 volt vaat ediyordu ve tam olarak 220 volt verdi ve bundan daha önemlisi 50 Hz vaat eden bir şeyin gerçekten 49 Hz vermesi süper bir şey. Yani ben bununla güvenerek herhangi bir 220 voltluk cihazımı çalıştırabilirim. Yine aküyü öldürmemek için kendini korumaya alması da gerçekten çok iyi bir özellik. Bu tip şeylere çok dikkat etmek gerekiyor. Akü bir kere biterse hiçbir zaman eskisi kadar performans vermiyor. Belki ilerleyen zamanlarda bir karavanım olursa karavanımda gönül rahatlığıyla kullanabileceğim bir cihaz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.